Merhaba arkadaşlar, ikinci SolidCam dersimizde karşınızdayım. İsmim Cihan Koç, CATIA.Türk.com'dan tekrar merhaba diyorum size. Şimdi ekranda gördüğünüz daha önce hazırladığım modeli işlemeyi öğreneceğiz. 2.5 eksen frezeleme olarak geçiyor. Bundan önceki video dersi izlemediyseniz ben tekrar aynı şeyleri anlatmayacağım. Burada ben parçamın sıfırını, kütüğünü tanımladım. Gördüğünüz gibi sıfır noktam belli. Kırmızıyla belirtilen x ekseni, y ekseni, z ekseni hepsi tanımlı. Parçamın sıfırı belli. Buna göre işlemlerimi yapacağım. Kütüğümü de tanımladım. Daha önce bu solda gördüğünüz menü hepsini gördünüz. Yalnız ilk video dersimizde Türkçe anlatmıştım ben SolidCam'i. Bunun üzerine bana bazı geri bildirimler geldi. Ya işte İngilizce genelde çalıştığımız yerlerde karşımıza çıkıyor falan. Bunu niye İngilizce anlatmadın? İyi, bu sefer de İngilizceden devam edeceğiz. Evet, devam edelim. Şimdi Operations dediğimiz kısımdan ekliyoruz biz bütün operasyonlarımızı. Add Operation diyoruz. Face. Ya biliyorsunuz CATIA'da farklı konulara giriyoruz. Farklı konular içerisinde tabii hepsi mühendislik konuları. Şöyle söyleyeyim, bu videoya eklediğim yazı içerisinde de bağlantısını koyacağım. Talaş imalatta bir takım sıralaması vardır. Bu takım sıralamasının ilk başta eğer yüzeyiniz temiz değilse, ki çoğu malzemeci malzemeyi üzerinde kabuğuyla gönderir. Neredeyse hepsi yani. Çok özel bir malzeme almadıysanız yüksek kaliteli hepsi kabuğuyla gelecektir. Bu kabuğu temizlemek için, referans yüzeyimizin tertemiz olması için biz ilk önce tarama yapıyoruz. Tarama kafası dediğimiz takma uçlu, geniş çaplı, çapına göre değişiyor tabii ki. Geniş çaplı olması bize işlerken zaman kazandırdığı için tarama kafası, yani yüzey işleme, yüzeyi dümdüz siliyoruz tarama kafası dediğimiz takımla. Bu da SolidCam'de face komutuyla yapılıyor. Add Operation Face'i tıklıyorum. Tıkladığımda bana ilk önce ne soruyor? Nereye işleyeceksin diyor. Tarama Face Milling dediği gibi yüzey işleme olduğu için ben bunda yüzey seçeceğim. Bu her operasyonda var. Yapacağın işlem. Ben de diyorum ki benim face millimde şu geometriyi tara. Gördüğünüz gibi mavi renkte karşımıza çıktı tıkladığımızda. Base geometry, chain list. Şimdi base geometriyi tanımlayalım. Burası.
Gördüğünüz gibi hepsini seçti. Surface dersek, yani yüzey dersek, gördüğünüz gibi sadece yüzey seçti. Biz yüzeyi seçelim. Sınırlarımızı ortaya çıkardı. Ben bu yüzeyi elde etmek için takım bu sınırlarda gezecek. Doğru mu? Bakıyoruz, sarı çizgilerle belli olan çizgimiz doğru. Öyleyse box mı silüet mi diyor bana. Silüet dersen STL şeklinde çıkarır. Bana box lazım. STL ile işim yok. Eğer siz çalışmak isterseniz STL ile de çalışabilirsiniz. Ama biz genelde katıyla çalışmayı tavsiye ediyoruz. İkinci aşamada takım. Takımımızın gezeceği profili oluşturduk. Şimdi takımımızı seçeceğiz. Bu işlemi gördüğünüz gibi tarama kafası resimde gözüküyor. Aslında birçok şeyi burada takımı. Az önce geometriyi seçerken de aynı resim vardı. Şimdi de form değişti sadece. Takımımızı seçelim. Select. Şu anda hiçbir özelliği aktif değil çünkü henüz seçmedik. Select menüsüne girdiğimizde takım ekle, Add Milling Tool dediğimizde Face Mill kısmı var. Bunu seçiyoruz. Evet, tarama kafamız çıktı. Şöyle bir sembolik resim çıktı karşımıza. Burada takımımızla ilgili özellikler. Takım numarasından başlıyoruz. Bir de genelde prop olur. Bu takım numarasını taramamız kaçtaysa onu yapıyoruz. Takım numarası 2. Bakın buraya atlamayın. Kesinlikle atlamamanız lazım. 2 burası. Bu ne? Bizim tezgahımızda, magazinde takımımız kaç numarada takılıysa onu buraya yazıyoruz. Bir de prop olduğunu varsaydım. O yüzden 2 yazdım ben. ID number. Buraya hiçbir şey de yazmayabilirsiniz. Aynen 2'yi de yazabilirsiniz. Açıklama. Bu posta bilirsiniz makinenin o işlem yapmadığı bir takım açıklama satırları var ISO Fanuc kodlamasında. Bunu oraya yazıyoruz. Diyelim ki çap 60, tarama kafası. Tarama yazdım. Çapım kaç olacak? 60. Diameter yani çap. Tip diameter böyle bir şey yok. Bakın D demiş. D. Gördünüz mü? Üstünde sarıyla vurgulandı. Corner radius. Eğer takımımızın radyüsü varsa ucuna taktığımız insertlerin kenarlarında radyüs olabiliyor. Eğer radyüs varsa radyüsümüzü yazıyoruz. Bende yok radyüs. Yani isterseniz yazabilirsiniz. Yazdığınız zaman radyüslü işleyecek. Dolayısıyla ben radyüsüz bir takım kullandığımızı varsayıyorum. Taper angle dediği şey. Taper angle. Uç açısı. Kesme ucunun açısı. Burada 90 derece. Genelde özel taramalar hariç klasik taramaların hepsinde 90 derecedir. Bu farklı bir açıysa takımınız. Takımınız neyse önemli olan burada referans takım. Takımınızı elinize alacaksınız, bakacaksınız. Bunun köşe radyüsü ne? Bunun köşe açısı ne?
Ona bakacaksınız. Arbor diameter dediğimiz şey takımın üst çapı. Yani bu takım aşağı derinliklere, örneğin havuz boşaltacaksınız. Biz burada yüzey sileceğiz ama tarama kafasını bir daha anlatmamak için tek seferde bütün özelliklerini anlatıyorum. Burada takımın tutucu tarafında kalan çapı oluyor. Arbor diameter, yani tutucu çapı gibi bir şey. Shoulder diameter'da içte kalan daha ince bir çap var. Görüyorsunuz zaten şekilde bütün değerler açık ve net bir şekilde size verilmiş. Siz sadece o değerleri ölçüp doğru bir şekilde yazacaksınız. Toplam uzunluk. Uzunluklara geldik. Şimdi çapları girdik. Sıra uzunluklarda. Zaten bakarsanız length diye başlık var. Bu form tamamen uzunluklarla ilgili. Toplam boyu ne olsun? Ben yüzey sileceğim. 2 milim derinliğe gireceğim. O yüzden benim için 60 uzunluk toplam uzunluk olarak kalabilir. Outside holder. Outside holder demek tutucunuzu bağladıktan sonra takımın kalan boyu. Yani tutucunun ucundan ölçeceksiniz takımınızı. Kaç milim kaldı? 40 milim. Buraya 40 milim yazılmış. O yüzden 40 milim dedim. 50 milim kalmış. Buraya 50 yazacaksınız. 60 kalmış. 60 yazacaksınız. Neyse o. Start shoulder length demiş SSL. Bakın üstüne geldiğim zaman bana o kısmı sarı olarak belirtti. Burada sembolde net bir şekilde belli olmayabilir. Ama şöyle söyleyeyim. Bu sizin insert'ünüzün kesmeye başladığı uzunluk gibi bir şey olduğu gibi bırakabilirsiniz. Çok da önemli bir parametre değil. Shoulder length çok önemli. Kesme yüksekliği. Yani sizin kesiciniz kaç milim kesiyor arkadaş? Shoulder. Kesme için, pardon, çok özür diliyorum. Kesiciden kalanla birlikte uç yüksekliği en alttaki cutting kısmı, cutting length, insert'ünüzün kestiği kenarının yüksekliği 20 mm verilmiş. 20 mm makul. Burada bir de H length diye bir şey var. İsterseniz ayrıyeten bir değer girmenizi olanak tanıyor. Açıkçası hiç kullanmadım, bilmiyorum. Son olarak da kaç tane sizin ağzınız var? Takımınızda kaç ağzınız var? Kaç ağızlı? 4 ağızlı mı? 6 ağızlı mı? 8 ağızlı mı? 12 ağızlı mı? Onu buraya yazıyorsunuz. Bu tek sayıda olabilir. Ben 4, 6, 8, 12 diye şey yaptım. Bir de kaba takım mı? Hassas takım mı?
Bunu yazarsanız ona göre tabi postunuz bunu destekliyorsa, bütün iş makinenizin postunda bu özelliklerin desteklenmesine bakıyor. Desteklemiyorsa buraya istediğinizi yazın. Hiç önemli değil. Sonuçta posta çıkmayacaktır. Tool Data'ya geliyoruz. Tool Data ikinci en önemli sekmemiz. Bu sekmede ilerleme hızlarımızı yazacağız. Devirlerimizi yazacağız. Nasıl? Aynen şöyle. İki seçenek var. Feed. Feed besleme demek. Türkçe. Kesme şartları ile ilgili. F kesme ilerlemesi iki şekilde. 1 milimetre bölü dakika cinsinden. 2 adım milimetre bölü adım. Yani devir başına ilerleme. Bunu yazıyoruz. Şöyle ki şimdi kesme ilerlemesi milimetre bölü dakika. İşte takımınızın kataloğundan bakın hangi değer verilmişse, ikisi de verilmişse, hangisi tezgahınızda daha çok işinize geliyorsa onu yazarsınız. Milimetre bölü dakika olarak bırakıyorum ben bunu. Kesme ilerlemesi 100 demiş. 100'de keseceğim demiş. Hayır arkadaşım, ben 1000'le kesmek istiyorum. Z'de 33 demiş. Benim takımım iyi arkadaşım. Malzemem de yumuşak. Benim için önemli değil. Al sana 500'de Z derinliğinde ilerleme. Hiç önemli değil. Bu kadar basit. Gelelim Spin Units'e. Spin Units yani spin, dönme, devir sayısı. Rate per minute mi? Yani dakikada yaptığı ilerleme mi? Yoksa V olarak katalog değerlerinden yine bunu alıyorsunuz. Tavsiye edilen ilerleme devir hızları burada katalog referanslı olarak belirlemeniz gerekiyor. Kaç devirle dönsün takımı? Ben bunu dakikada metre bölü dakika olarak da girebilirim ama devir bölü dakika genelde yaygın kullanılır. O yüzden 1000 devir bölü dakika 60 çap için ideal mi? Bu eğitim videosu. Tekrar şey yapmayacağım ama ideal yani, çok sıkıntı değil. Bunu tezgahınıza göre, mesela DMG tezgahlarda çalıştım ben. 5000 devir verdiğimiz de oldu. 3000 verdiğimiz de oldu. Takımda kullandığınız insertlerin aşınma durumu, her şey etkiliyor bunu. Bu tamamen ustalık, tecrübe. Şimdi burada SolidCam dersi anlatırken de o tarz bilgilere girmeye hiç gerek yok. Spin finish'te eğer finish yapıyorsanız, finish'te de farklı bir devirde dönmesini istiyorsanız bu kutucuğu seçip ondan sonra istediğiniz değeri buraya girebilirsiniz. Ben seçmiyorum çünkü finish'lik bir durum yok. Spin direction, dönüş yönü.
Clockwise, counter clockwise. Saat yönünde mi dönsün, saatin tersi yönünde mi dönsün? Alacaksın elini takımı eline. Şöyle bir çevireceksin arkadaşım, ezbere iş yok. Çevirdin. Kesme yönüne kesti. Insert'ün olduğu taraf. Döndürüyorsun. Bir yandan insert'e bakıyorsun. Ne? Saat yönü. Saat yönü CV, G, CW İngilizce telaffuz edersek. Türkçe CV ya da CCV. Yani ben ikisinden hangisi işinize geliyorsa, takımınız hangi yönde döndüğü zaman kesme yapıyorsa o yönü seçiyorsunuz. Offsets, diameter offset number. Eğer offset tablonuz varsa, offset tablonuzda bunun karşılığı, sonuçta bu takım aşındıkça ölçüyü alıyorsunuz. 1 milim oynamış, 10'da 5 milim oynamış, %5 milim oynamış. Bu offset'i hangi değerden alacak? Onu giriyorsunuz. 52 demiş, 2 demiş, kalsın, önemli değil. Benim için önemli değil. Burada ben size ders anlatıyorum. Hiç önemsemiyorum o yüzden. Ama siz tezgahınıza dikkat etmek zorundasınız. Doğabilecek hatalarınızdan doğabilecek herhangi bir hasarı, sorumluluğu ben kabul etmiyorum. Sonuçta burada biz ders veriyoruz. Her şey soyut yani. Uyguladığınız zaman somut olacak. Siz buradan aldığınız kodu tezgahınıza yükleyeceksiniz. Ben buna girdim. Daha sonra değiştirmek istediğim zaman tekrar data var şurada, bakın. Bizim girdiğimiz bütün değerler burada var. Soğutma. Soğutma istiyorsak seçeceksin. Flood. Yüksek basınçlı soğutma. Akış demek flood bu arada. Düşük basınçlı. Flood value değer girebilirsiniz. Flood value girip buradan değerini girebilirsiniz. Kaç bar basınçla şey yapıyorsanız. Diğer değerler. Genelde bu soğutmayı tezgahtan ayarlıyorsun. Bakıyorsun ayarına, takım doğru yere gidiyor mu? Suyu kapatıyorsun, açıyorsun. Bunlar operatörün işleri. Genelde bunları girmezsiniz CAM yaparken. Girseniz de olur. Machine coolant, turret coolant. Turret, machine. Bu makine, machine coolant makinenin kendi soğutması. Bu da takımın soğutması. Tool change positions. Eğer isterseniz normalde genelde makine sıfırına gider takım varsayılanda. Gördüğünüz gibi 000'dır. Part settings'tekileri alıyor. User defined derseniz burada yok arkadaşım, benim parça makinamı sıfır gönderdiğim sıfır farklı, magazinimin takımını değiştirme sıfırı farklı derseniz buradan gireceksiniz işte. Genelde as in part settings, yani parça ayarlarında neyse o kullanılır. Levels. Şimdi levels, takımımızı belirledik, çaplarını, takım özelliklerini girdik, devir, kesme ilerlemelerini girdik. Level. Kaç milim kaldıracağım arkadaşım ben? Nereden başlayacağım diyor takım. Tamam, eyvallah gözümsün diyorsun. Yüzey sileceğim diyorsun. Üst yüzey ne diyorsun? Benim Z mesafesinde, siz ilk dersi izlediyseniz zaten Görmüşsünüzdür. Benim kütüğümde 2 milim pay var. Ben kütüğümün kabuklu geleceğini bildiğim için 2 milim pay bıraktım. Bu yüzden upper level'e de diyorum ki 2. Ben taramaya 2'den başlayacağım. Safety distance, güvenli yaklaşma mesafesi 2 milim tepeye kadar hızlı gelsin. Ne olacak? Geldi. Face depth, yüzey derinliği 2. Niye? 2 milim paso kaldıracağım. Sen 1 milim kaldırabilir misin? Kaldırabilirsin. 1,5 milim kaldırabilir misin? Kaldırırsın. Kaldırırsın arkadaşım. Yarım milimde ben finish işleyeceğim dersin. Farklı bir takım kullanacağım dersin. Kaldırırsın. Hiç önemli. Delta. Bunu daha sonra CAM'de koydun. Zaten resimden de belli. Her şey SolidCam'de. Burada sol alt köşede gözüken kısımda zaten açık açık gözüküyor arkadaşım. Yani bizim anlatmadığımız bir takım şeyler de buradan bakıp çözebilirsin. Delta offset vereceksin. Z mesafesinde offset vereceksin. 2 milim daha aşağı insin diyeceğim. Baktın 2 milim yukarıda kaldı arkadaş. Parça sıfırını yanlış almışsın. Buradan veriyorsun onu. Neyse. Deltaları buradan veriyorsun. Offsetleri. Eşit adımda mıyız? Evet. 1 milim 1 milim ben adımlamak istiyorum. Önce 1 milimi alsın. 2 milim talaşa birden benim takımım giremez diyorsun. Nasıl 20 milim kesme ağzı olan bir takım nasıl giremez? Ayrı mesele. Burada mantık sorgulamıyoruz. Burada programı öğreniyoruz. 1 milim diyorum. Öğrenin abicim. Step down demek adımlar. Adımlama. Maksimum 1 milim 1 milim adımla diyorsun. Bu niye maksimum yazmış buraya? Arkadaşım 1 milim 1 milim in. 2,5 milim talaşım var. 1 milim mi ince? Yok, yarım milim. Maksimum ilk başlarda alırken. Maksimum adımlaması. Burada derinlik ne olur? Yukarıda belirledim. Ben 2 belirledim. 2 milim olmaz da 2,5 olur. 2,7 olur. Son pasoda onda 7 milim alacak. İlla 1 alacak diye bir şey yok. Bu bunun için. Teknoloji. Bakın teknoloji kısmına geldiğiniz zaman ben bu verdiğim pasoyu alacak tarama kafam. Ama neye göre alacak? Ben hangi yolu izleyeceğim? Oo, güzel. Burada hatch demek tara demek. Gördünüz. Tarayarak gidiyor. Tık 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 tık. Kontur demek bu şekilde daireler çizerek dıştan içe doğru. One pass. Arkadaş ben 30 milimlik parçam var zaten. Benim takım çapım 50. Tek seferde geçsin gitsin. Tek sefer demek one pass. Auto kafana göre takıl arkadaşım. Sen yazılımsın, koskoca SolidCam'sin, ben mi söyleyeceğim dersen Allah'a emanet artık. Program ne verirse, postundan ne çıkarsa hiçbir risk, hiçbir şey kontrolün altında değil. Tavsiye etmiyorum otoyu.
Ben burada hash diyorum. Mantıklı olan tarama şekli bu. Datasına giriyorum abi. Hangi açıyla gelsin? 0 dereceyle mi girsin? Açılı mı girsin? 0 dereceyle girsin. Dışarıdan yaratacağım. Yanaşacağım. Nasıl gitsin? Cutting direction. Hep tek yönlü mü gitsin? Yoksa gitsin, giderken kessin, dönerken kessin, her türlü mü kessin? Zigzag o one way, tek yönlü kesin. Gider başlar, gider başlar. Ben video uzamasın diye, video kaydı da biliyorsunuz ek bir külfet, hem zaman külfeti, her şey yani. Dolayısıyla ben diyorum ki cutting direction'ım zigzag. Gitsin, tekrar başa niye gelsin ki? Kaldığı yerden kaysın takımın, öbür taraftan devam etsin, kaysın, devam etsin. Yanal kayma bu dediklerim. Dolayısıyla zigzag'da bırakıyorum. Extension, uzantı demek. Uzantı takımın %10'u kadar dışarıdan mı takım girsin? Yok kardeşim, olur mu öyle şey dersen takımı %110 dışarıya çekersin. Bak. Görüyor musun? Bak. Bakın buraya, bakın buraya. Bak burada oklar değişiyor. Formu değiştirdikçe değiştiriyor bak. Gördün mü? Ne diyor? Yanal kayma diyor. Ne diyor? Uzantı diyor. Çıksın mı parça dışına? Takım iz bırakmasın, çıksın tabi diyorsan, takımı parçanın dışından çıksın diyorsan, dönsün diyorsan çıkacaksın abi. Parçaya çıkacaksın. Değer de koyabilirsin. 60'lık takım 66 dışarıdan başlasın. 6 milim dışarıdan başlasın. 6 milim çok. Evlat acısı gibi 2 milim. 62 milim dışarıdan çıksın. Yanal kayması ne olsun? %25 mi? Takımın normalde 3'te 1'i boşta kalsa yeter diyebilirsin. Milimetrik olarak girebilirsin. Yüzdeden ben anlamam diyebilirsin. %25 ile kesin takım. Uzun ömürlü olsun. İşim acil değil diyebilirsin. Burada bırakıyorum. %25'te kalsın. Offset. Tabanda finish offset bırakacağım mı abi? Bırakacaksan yazacaksın buraya. Bırakmayacaksan finish'i diyeceksin, geçeceksin. Depth cutting type. One way. Bak gördün mü? Kırmızılar boşta ilerleme. Kesiyor, kalkıyor. Oo evlat acısı, tezgah boşa çalıştı. İniyor. Ondan sonra kesiyor. Hop kalktı. Ha, bu duruma göre gerekli olan bir şey. Ama ben burada zikzakı seçiyorum arkadaş. Niye boşta ilerlesin ki? Benim videomdan niye fazla zaman? Toolpath. Reverse. Gördün mü nereden başladığını? Gördün değil mi arkadaşım? Nereden başlamasını istiyorsun? Oradan başlayacak. Kesme sıralaması. Birkaç seviye vardır. Burada gördüğün gibi. Seviye seviye keser. Ya da hepsini sıradan takım yoluna göre. Gördün mü? İlk önce burayı kesti. Sonra gitti orayı kesmeye başladı.
Complete Z level diyorum. Hepsini yesin. Ben düz yüzey keseceğim zaten. Bağlantı. Yani yanaşma. Takım nasıl yanaşsın parça arkadaş? Bunu da linkten, bağlantıdan yanaşma, yaklaşma. Türkçesini bilmiyorum. Elimdeki yazılım İngilizce. İlk derste Türkçesini şey yapmıştım. Firma değişti. Ne yapayım? Elimde şu anda İngilizce var. Sonuçta ben SolidCam lisans alacak kadar zengin değilim. Alt üstü gariban bir mühendisim. Burada leading parçaya gelme. Tanjant mı olsun? Bak gördün mü? Teğet geldi. Tanjant extension. Teğet uzatma. Ne kadar olsun? Bak yükseklik. Gördün mü? Tanjant extension uzatma. Gördün mü oku? Ezbere yok. Açı. Gördün mü açıyı? Bak kırmızıyla işaretledi. Normal. Normal demek dik demek abicim. Açıya gerek yok demek. Length 36. Bununla işim yok arkadaş. Uzaklık. Oo, tanjant uzantı. Çıksın çıksın çıksın. Takım boyu kaç? 60. 62 çıksın. Lead out. İstersen ayrıyeten şey yapabilirsin. Bu tarafta bir engel vardır. Düz kaldırırsın. Düz kaldırmak için ne yapacaksın? No, none diyeceksin. Öyle mi? Tanjant diyeceksin. Normal diyeceksin. Öyle mi? Öyle. Taradık mı? Okey diyoruz. Burada dediğim mesajı da atlamayın. Upper level is above coordinates upper level. Diyor ki senin diyor bana parça ayarı yaparken diyor üst seviye dediğin şey diyor koordinat sisteminin üst seviyesinin altında kalıyor diyor. Önemli değil. Okey. Onu niye dedi? Ben burada levelde upper level 2 dedim ya. Ben programa parçamı da referansımı kütüğün üstünden vermedim. Sıfır noktan parçamın üstünden verdim. Son ölçü verdim ya. Onu diyor. Sen diyor parçanın üstünden başlayacaksın. Havada gezinmesin kardeşim. Bir daha kontrol et. Olay bu. Save and calculate diyorum. Bak kaydet ve hesapla. İkinci kez tıkladığım için tekrar hesaplayayım mı diyor. Hesapla, ne olacak? Zaten 2 dakikada hesaplıyorum. Simulate. Simülasyon. Buradan ne yapıyoruz? Burada çok önemli. Bak karşıma çıktı. Tıkladım. Takım yolunu gördün mü abi? Gördük. Ama ben bunu 3 boyutlu görmek istiyorum. 3D'ye tıkladım. Yavaş mı? Hızlı mı gitti? Heh. Bak ne yaptı? Gördün mü? Tek tek gezdi. Bu ne işe yarıyor? Bu sen keserken bir yere çarpıyor mu takım? Bu sen keserken kenarda çapak kalmış mı? Bu sen keserken sana bir zarar vermiş mi? Parçanda bir kusur var mı? Görüyorsun abiciğim. 3 boyutlu. Postcat dediğin zaman gördüğün gibi sana takım yolunu verir.
Kesiyor. Hızlı olsun, sadece takım yolunu göreyim ben anlarım diyorsan, ustaysan buradan bakabilirsin. 3 boyutlu katı doğrulama dersin. Kütüğün kabak gibi çıkar karşına. Gelir senin takımın. Kesme seviyesini görüyor musun abi? Bak şu hizaya bak. En net orada görürsün bak. Bak. Bak gördün mü kesmeyi? Ben görüyorum. Sen de gördün mü? Bak. Bak çizgi çıktı, gördün mü? Bak kesiyor. 1 milim 1 milim alıyor benim taramam. Yüzey taramasını yaptım mı abi? Yaptım. Hop. Bitti olay. Görüyorsunuz. Baştan tekrar hareket. Bu bu kadar. Oley. Taramayı öğrendik. Taramayı nasıl kullanacağımızı öğrendik. Save calculate dedik. Okey. Exit. Bak buraya geldi. Gördün mü face mi? Tekrar düzenleyeceğim zaman ne yapacağım? Tıklayacağım üstüne çift. Karşıma gelecek mi form? Gelecek. Bilgisayarım cortlamazsa gelecek. Geldi. Bu dersimizde tarama kafası dediğimiz takımla yüzey silme operasyonu nasıl yapıldığını gördük. Diğer derslerde bu parçayı adım adım işlemeye devam edeceğiz. Video süreleri yarım saate geçmemesine özen gösterdiğim için burada bu dersi kesiyorum. Üçüncü dersimizde görüşmek dileğiyle hepinize başarılı, paralı, sağlıklı, hayırlı günler, işler dilerim. Görüşmek üzere efendim.